Merhabalar, bugün sizlerle yine bir soru cevap videosu çekeceğiz. Şöyle bir soru gelmiş. Hocam, tanrı yoksa neden yaşamaya devam etmeliyiz? Her şey anlamsız olmuyor mu? Bana göre olmuyor arkadaşlar. Çünkü bilinç dediğimiz şey muazzam, güzel ve mükemmel bir şey. Yani düşünün, tamamen et ve kemikten oluşuyoruz. Beynimiz özel bir yapıya sahip. Ve bu özel yapı bizim gözümüzde aldığı bilgiyi kafamızın içerisine aktarabiliyor arkadaşlar. Yani e, siz on sene önce, on beş sene önce yaşadığınız bir anıyı ya da bir yüzü saniyelik olarak yüzünüzün, gözünüzün önünde, yani ön beyninizde canlandırabiliyorsunuz. Ve bu muazzam bir şey. Bu Tanrı'nın işi mi? Yoksa bir evrimin, kendi kendine evrimin bir sonucu mu? Bilmiyorum. Ancak yaşam gerçekten eşsiz güzel bir şey ve maddenin aldığı evrimin, yani maddenin yaşadığı evrimin, daha doğrusu yaşama kavuşmasının mükemmelliğini içeriyor. Bir tanrı varsa eğer, çok güzel bir şekilde yaratmış bizi. E, çünkü düşünebilmek büyük bir lütuf. Nefes alabilmek büyük bir lütuf. Çeşitli duyguları yaşayabilmek büyük bir lütuf. Ama tanrı yoksa da bunların hepsi büyük bir lütuf. Yani e, Tanrı'ya inanmak ya da inanmamak tamamen senin tercihin. Ama e, yaşamın sadece bu düşünceye odaklı olarak ele alınması bence yanlış. Çünkü yaşam e, her şeyiyle çok güzel. Yani neden anlamsız olsun ki? Şimdi bakın, size burada göstermek isterdim yavru kedilerimin annelerini nasıl emdiğini. Yani bu kadar güzel şeylerin içerisinde yaşarken e, tanrı var ya da yok diye düşünmek bence sadece felsefi bir anlama sahip olmalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Tanrı'nın var olup olmadığını ben bilmiyorum. Buna ancak e, öldükten sonra şahit olabiliriz. Ya da dinlerin ortaya koyduğu kehanetler bir bir ortaya çıkmaya başlar ve kıyamet kopar. Artık e, insanlar için o kitaplardaki e, sınavların süresi bitmiş olur ve herkes gerçeği anlar. E, çeşitli dinlere inanabilirsiniz. Bunlar çok normal. Çünkü insanın bu dünyadayken yaşadığı zorluklar en az güzellikler kadar ağır olabiliyor. Yani çok güzel şeyler de var, çok kötü şeyler de var. İnsan bazen kendi kendini telkin etmeye çalışıyor. Ee, yaşamın anlamının bence e, biraz da doğanın sistematiğine ayak uydurmakla ilgili bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani yaşamın anlamının fark edilmesinin. Ben yaşamayı seviyorum. Yani tanrılı ya da tanrısız.
Ve insan aklının kendi kendini telkini de dahil e, düşünme mantığındaki sistematiği anlamayı seviyorum. Bir tanrı varsa bile bence dünyaya müdahale etme konusunda daha çekimser bir halde gibi görünüyor. Bazen takdir ilahi dediğimiz şeyler olabiliyor. Bunlar tesadüf mü yoksa yine bizim beynimizin, e, bilincimizin ürünleri mi bilmiyorum. Ama e, yaşamın anlamlı olabilmesi ve güzel olabilmesi tamamen kişinin kendi elinde. E, çünkü sonuçta hiçbirimiz vahiy almıyoruz ve vahiy almadığımız için de e, yaşamımızı devam ettiriyoruz. Eğer türlü psikolojik sorunların varsa, intihar etmeye eğilimliysen, e, tedavi almanı tavsiye ederim sana. Çünkü normal bir insan yaşamın tek bir şeye odaklı olarak anlamlı ya da anlamsız olacağını düşünmez. Ee, yaşamı bir bütün olarak ele alır ve yaşamını adayacağı şeyleri kendisi bulur ya da kendisi yaratır. Çünkü insan aynı zamanda yaratıcı bir varlık. Kendi kendini yeni baştan yaratabilecek bir varlık. Düşünsel anlamda. Bence hayat böyle olduğu için insanlar için çok daha anlamlı ve güzel. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka sorularınız varsa seve seve.